Bugün ne oluyoruz? Ne oynuyoruz? Bilin bakalım. Evet, tabii ki de Hay Day oynuyoruz. Arkadaşlar ben daha önceden çiftlik yapıyordum. Çiftliğimi bitirmek üzere böyle şeyler açmıştım. Hediyeler gelmişti. Hediyelerimi seçelim. Evet. Bunlar vardı arkadaşlar. Ama arkadaşlar şimdi şöyle ne yapalım? Bir şeyler satalım bence arkadaşlar biz. Şuradan ne satalım? Arkadaşlar bir tek buğdayımız varmış. Şöyle yükseltelim. Başka bir şey satabilir miyiz? Testere satalım bence arkadaşlar biz. Evet. Testere satalım. Reklam ver. Arkadaşlar şimdi testere biraz daha alınır. Şöyle tamam. Hemen seni de verelim. Ya da arkadaşlar bu ikisi sat. Arkadaşlar ne ara satıldınız? Böyle arkadaşlar altın topluyoruz. Sonra ama arkadaşlar 7. seviyede açılıyor. Böyle bakınırsak ne alabiliriz? Bakalım. Şöyle buradan bir şey alabilir miyiz arkadaşlar? Alabilirmişiz gibi. Bizde bazıları var. Ama hiç gerek yok. Yine alırız. Paramız yeterse eğer. Arkadaşlar ben bundan çok istedim ya. Birazdan yine alacağım. Şimdi alacağım arkadaşlar onu. O çok güzelmiş. Biraz şu yumurtaları da satalım. Yumurta satsak olmuyor. Yani kendi paramıza yazık günah. Böyle. Zamlayalım. Arkadaşlar 86 tamam. Tamam. Ekmek sattık. Arkadaşlar reklamı birazdan müşteriler gelin alır. Gazetelere bakalım arkadaşlar biz. Böyle. Arkadaşlar gazetelerde bakalım başka yani birileri varsa onların tarlalarına bakalım arkadaşlar. Eğer sizin de tarlanızı iptal diyorum. Eğer arkadaşlar sizin de tarlanızı gezmemizi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Anında müşteri gelmiş. Tabii al bakalım. Sağ ol. Al tabii al bakalım. Gidebilirsiniz şimdi. Arkadaşlar yakında 8 seviye oluruz. Ekmek Ekmek satacağım mecburen. Neyse arkadaşlar, bizde iki tane daha oldu. Şimdi arkadaşlar bizim o istediğimiz şeyi alabiliriz. İstediğimiz bu güzel gülü alabiliriz. Arkadaşlar acaba bunu nereye koysak? İstediğim istemesine de nereye koyacağımı bilmiyorum. Neyse şuraya ineklerin yanına koysam ne olur? Arkadaşlar inekler sanki acıkmış gibi. İnekler size hemen şöyle. Arkadaşlar bunlar acıkmamış ama. Tavuklar acıkmış mı? Yumurta varmış. Tamam. Arkadaşlar yumurta alalım. Süt sağdınız mı? Oh. Arkadaşlar bayağı süt sağmışlar bunlar. Ah, acıkmışlar. Tamam. Size de şöyle hemen besleyelim. Arkadaşlar burada hemen ineklerin için yapalım. Çünkü arkadaşlar bir gördüğünüz, neyse biraz uzun sürsün. Elmas kullanarak eksik kaynakları alıp işlemi tamamlayabilirsiniz. Gerek yok arkadaşlar. Tarlamız büyümüş. Tarlamızı şuradan şöyle hemen biçelim. Arkadaşlar biçelim. Şu buğdayları hemen ekelim. Tamam. Biz siz biraz da fırına gönderelim. Ekmek çıkartın. Arkadaşlar ekmek lazım bize. Şunları yeniden ekelim. Birazdan olurlar arkadaşlar. 8 seviyeye yakında ulaşırız. Tavukçuklar sizken. Arkadaşlar tavukçuklar yumurtalamış yine. İnekler siz süt sağdınız mı? Açık olun. Arkadaşlar ben size söyleyeyim, bu inekleri hiçbir şey vermemiz lazım. Buraya bir tane. Arkadaşlar şimdi siz arkadaşlar bunlar bir türlü doymuyor. Şaka mı bir yana bunlar arkadaşlar harbi doymuyor diyorum. Yuh. Dışarı kilidi açılmış arkadaşlar. Şöyle alalım. Ödülü al dedim. Evimiz artık daha lüks. Uy, devam et dedim. Arkadaşlar şimdi ana fıçı geldi. Arkadaşlar bence biz bu fıçıları uyumlu bir yere koymamız lazım. Uyumlu bir yer neresi var? Arkadaşlar bence burası çok uyumlu. Şuraya koyayım ben. Oh.
Arkadaşlar iki tane olsun fıçıcıklar. İki tane fırça olması olsun. Sonuçta arkadaşlar bayağı lazım olacak bize fırça gelecekti değil mi? Arkadaşlar bize nedense her şey lazım olacak. Çünkü arkadaşlar lazım olmaları lazım. Şurada arkadaşlar boş yer burası var ama burası da çok güzel olması lazım. Bence şurası güzel. Arkadaşlar şimdi senden burayı arkadaşlar şimdi arkadaşlar bizde para yok. Bu yüzden yapamıyoruz. Gelecekte ama hepsini başaracağız. Hepsini yapacağız. Eminim. Kendimize güveniyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar başka ne yapabiliriz? Çiftliğimi bugün size gösterdim. Ama daha çok fazla geliştireceğiz. Biraz daha bakalım. Arkadaşlar şu ekmekler satılmış mı? Galiba cihazlarımı reklam yapalım. Arkadaşlar belki bizim reklamımız çıkmıştır. Günlük teklif. Arkadaşlar reklam çıkmış. Olabilir. Yani bu neymiş? Şu anda tamam, bir kez çevirmek istiyorum. Ne yapacağım şimdi? Çark felek. Arkadaşlar ne yapacağımı bilmedim. Neyse biz böyle yine devam ediyoruz. Arkadaşlar biraz biz satalım yoksa para fazla kazanamayız. Aa, Greg'in şeyine bakalım. Çiftliğine. Arkadaşlar böyle alalım hepsini. Satmış, biz de alalım. O arkadaşlar çok iyi değil mi? Aa, bu ne köpek oğlum. Çok sevimli köpek varmış. Arkadaşlar baksana. Greg sen bunu nasıl yaptın? 2 dakikada kuramak çok zor. Arkadaşlar bu benimki olsa. Arkadaşlar bu tarla benim olsa. Bu çiftlik benim olsa. Oo bana arkadaşlar çok iyi olmaz mı? Benimki. Baksana arkadaşlar atlara bak. Böyle ana civcivlere bak.
Civcive bak arkadaşlar, kaçıyor. Oturdu. Greg sen geleceğim mi benim çiftliğe? Bir de benim arkadaşlar bunun çiftliğe bakın, bir de benim çiftliğe bakın. Bunun çiftlikle benim çiftlik bir mi? Bunu 2 günde yapabilir mi? Oyuna çıkmak istiyor musunuz? Hayır, iptal. Arkadaşlar, bir sonraki videolarda ben size Greg'in, bir sonraki videoda full size Greg'in göstereceğim. Çiftliğini göstereceğim. Full. Arkadaşlar bence burayı biraz temizleyelim. Tamam, daha iyi olsun değil mi? Tamam, bir tane daha ekmek yapın. Arkadaşlar burada biz 9 seviye olamayız. Başka ne yapabiliriz? Böyle galiba bence aslında unuttum ya. Reklam verelim. Reklam yarattık. Tamam. Kurtaş karnı. Arkadaşlar yine alalım. 50 aldık. Bir tane daha elmasımız oldu. Arkadaşlar ben böyle elmas kazanırım. Elmas kazanırım. Sonra giderim. Bunlardan en güzelini alırım. Harbi diyorum. Arkadaşlar çok güzel değil mi bu sandalye? Ama çok pahalı. Arkadaşlar çok pahalılar. Aslında ben sizden biraz da alırım. Değil mi? Değil mi? Arkadaşlar bize para niye vermiyorsunuz? Orada satılmış sonunda. Ekmekleri satarız. 2 dakikada dedim. Ve arkadaşlar size şimdi biraz besleyelim. Tamam. Siz beslendiniz. İnekçikler aç değilmişler. İnek. Arkadaşlar burada ne yazıyor? Saçma saçma şeyler yazıyor. Ama arkadaşlar siz sakın orayı hiç arış etmeyin. Bak böyle ekeceğiz arkadaşlar. Biraz daha fazla ekeceğiz. Sonra arkadaşlar bu yaz gidiyor. Tamam, yine ekiyoruz. Benim taktiğim arkadaşlar bu. Tamam. Böyle tamam. Aa, müşteri gelmiş arkadaşlar, kaçırmayalım. Sahip oldum. Tabii al. Dur. Şimdi arkadaşlar buna arkadaşlar bizde yokmuş. Adamcık da istiyor.
Merhaba. Sudoku'dan bu var mı? Hayır, üzgünüm. Arkadaşlar ama yok. Gariban cihazıma bakın ya. Nasıl gidiyor? Arkadaşlar takip edelim belki. Biz sim tarzıyla arkadaş oluruz bunda. Değil mi arkadaşlar? Olur muyuz baksana. Göbeğe bak göbeğe. Neyse. Arkadaşlar böyle. Acaba başka ne yapabilirim? Arkadaşlar birazdan video biter bence. Birazdan video biter. Söyleyeyim size. Bir sonraki videoda full Greg'in çiftliğine bakacağız. Bay bay. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Bay bay.